Sıla. Ay! Canım benim, hoş geldin. Ne haber?
Hoş buldum. İyiyim, sen?
Hı, hı. İyiyim ben de. Seni gördüm, daha iyi oldum. Sen bana böyle yeni video ile ilgili fikirler vermeye falan mı geldin ha?
Yok. Ya aslında onun hakkında da bir şey söyleyecektim de biraz çekiniyorum.
Aa, neden çekiniyorsun canım? Biz artık çok iyi arkadaşız seninle. Çekinme. Yani hem zaten ben yepyeni fikirlere açık bir insanım biliyorsun. Senin fikirlerine de çok önem veriyorum, değer veriyorum. Söyle hadi.
Ya ben aslında video...
Benim aklıma ne geldi biliyor musun? Hani biz böyle kadın kadına toplandık, erkeklerle ilgili konuştuk ya. Ben diyorum ki bunun erkek versiyonunu yapsak. Ha?
Ama bir durursan ben de bir derdimi anlatsam olur mu?
İyi tamam sustuk. Sen de hemen sinirleniyorsun canım. Gençlik ateşi işte. Tamam tamam. Hadi dinliyorum seni. Can kulağıyla sendeyim.
Tamam. Abim galiba İpek ablaya aşık oluyor.
Ne, ne oluyor? Ha, hangi abin? Şey önemli olmuyordur herhalde.
Ya benim kaç tane abim var? Ya Şahin abiden bahsediyorum tabii ki.
Aa, sen böyle bir ciddi gibi de gözüküyorsun. Ama ben gene soracağım. Ciddi misin sen?
Ciddiyim. Merak ediyorum. Ya öğrenmek istiyorum. İpek ablanın da ona karşı duyguları var mı? Yani sen biliyorsundur.
Ay vallahi. Ay, İpek de ne zamandır bana pek bir şey anlatmıyor ki. Bilmiyorum yani. Ay ne desem bilemedim ya.
Yani öyle tek taraflı bir şeyse çünkü ben en başından bileyim. Ya iyice kafasına işlenmeden Şahin abinin ben bir şekilde engellerim, bir şey yaparım bilmiyorum.
Öyle diyorsun, engellemeli falan yani.
E kusura bakma ama abimi düşünmek zorundayım. Yani biraz takıntılı biridir. Az çok tanımışsındır. Eğer İpek ablayı arkadaşlıktan bir tık öte görmeye başlarsa biz orada yanarız.
Ay, evet evet. Takıntılı da biri. Yani yanarız. Ay söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum, söyleyeceğim. Peri, Peri de böyle bir şeyden şüphelendi. Ya ama sonra bir daha lafını etmedi. Sonra ben böyle İpek'in bir ağzını aradım. O da hiç renk vermedi. Anlatmadı yani. Anlatmadığına göre öyle bir şey olmaya da bilir. Ay bilemedim.
Yok diyorsun yani.
Ay hayır. Öyle de demiyorum, yok da demiyorum. Bir şey söylemiyorum daha, bilmiyorum. Hem zaten ne bileyim yani ikisi öyle birlikte güzel olur mu?
Bilmiyorum ya. Böyle net olmayan durumları hiç sevmiyorum. Ya net olsun biz de ona göre davranalım yani.
Ben de hiç sevmem böyle net olmayan durumları. Acaba biz de çok karışmasak mı, araya girmesek, müdahale etmesek mi yani?
Eğer Şahin abi hayatında ilk kez birine açılırsa ve reddedilirse çok kötü olur. Ve ben çok üzülürüm. O yüzden İpek ablanın ağzından laf almaya çalışsan iyi olur. Yani ne öğrensek kâr.
Ay evet, haklısın.
Tamam tamam ben halledeceğim o iş bende.
Tamam ben gidiyorum. Sen ne öğrenirsen beni ara tamam mı? Yani en hızlı şekilde netleyelim bu olayı.
Tamam tamam sen için rahat bir şekilde git.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Ay yok artık.
Yıllardır Çiğdem'den haber alamıyorduk. Zaten anlaşmamız da böyleydi. Fakat ne olduysa birkaç ay önce ortaya çıktı.
Çocuğu görmek için mi?
Alpan onun umurunda bile değildi. Onun tek derdi paraydı. Bizi tehdit etti. Eğer istediği parayı vermezsek Alpan'a her şeyi anlatacağını söyledi.
Ha. Bu yüzden bizi her ay düzenli para gönderiyordunuz.
Evet. Sadece huzurumuz bozulmasın diye.
Peki bu durumu neden Alpan'a anlatmadınız? Yani anladığım kadarıyla bunu kavrayabilecek bir yaşta. Eğer ona anlatmış olsaydınız bu tehdidi ortadan kaldırmış olabilirdiniz.
Birkaç kez niyetlendik ama yapamadık. Tehdidi ortadan kaldırmak için Alpan'la aramızdaki diyaloğun bozulmasını göze alamazdık.
Fakat biz karar almıştık. Her şeyi anlatacaktık. Leyla bunu istemese bile benim bir tehditle ömür geçirmem söz konusu olamazdı. E tabii bu cinayet bütün kararlarımızı etkiledi.
Ne olursa olsun Alpan kendi annesini tanımak ister. Onun öldüğünü öğrenmesi nelere yol açar düşünemiyorum bile. Bize olan güveni, bağı, duyguları hayatımızda alt üst olur.
Babasını tanıyor musunuz?
Güray Demirci.
Hayır, varlığından bile haberdar değiliz.
Evet ama o para isteme meselesinin onunla ilgili...
Çiğdem öyle söyledi. Emin değiliz.
Bulabildik mi babasını?
Hayır başkomiserim, evde yokmuş. İş yerindeki arkadaşları da birkaç gündür görmemişler. Ama arkadaşlar hala araştırmaya devam ediyorlar.
Alpan bu durumlardan haberdar olmak zorunda kalacak mı?
Bir psikolog olarak bana soracak olursanız Alpan'a bütün gerçekleri açık açık anlatmalısınız.
Peki. Biz artık gidebilir miyiz?
Tabii tabii, buyurun. Ee?
Yerlerinde olmayı hiç istemezdim malum konu çocuk olunca.
Onu demiyorum. Katille ilgili fikrin değişti mi?
Eğer katil cinayetleri cezalandırmak için işliyorsa bir sonraki hedefi çocuğun babası olacaktır.
Sevilay'la Yaşar. Çiğdem'le de Güray.
Nermin, emniyetin bütün birimlerine haber ver. Bu adamı bulalım.
Tamam başkomiserim.
Hadi, bu kadar yeter.
İyi de henüz bir sonuca varamadık ki.
Kafayı bu kadar yorarsak her şey birbirine karışır. İşin içinden çıkamayız. Gidip dinlenelim. Hadi gençler, mesai bitti. Hadi çıkın. Yarın hepimiz bu işe vereceğiz kendimizi, tamam mı? Enerjinizi toplayın. Hadi.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.